Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Oyuna giriyoruz tabi. Hadi hadi hadi. Siz abone ol- olursanız kesinlikle impostor olacak. Ve bu seride abone olmuşsunuz. Gördüm. İmpostoru anında ya. Üf, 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 üf. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Hmm. Arkadaşlar odada sorun oluştu. Şu anda arkadaşlar çok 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 abone olursanız bu sefer yine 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 ne kadar abone olursanız o kadar impostor olacağım eminim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Artık hızlı konuşuyorum. Çok hızlı konuş. Çok çok. Of. Uçu. Üç. Ne ne? Bıdık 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 bıdık. Dur hello ha. Al sana hello. Hello ne oldu? Ha. Al sana hello. Öbürü diyecek kesin. Sosyal medya koymuş ya. Oyun bozuluyor değil mi? Hayır. Hadi ya. on beşte on beşte ne gitmiyoruz? Hadi hadi git git gidiyorum gidiyorum. Ha gidiyoruz. Değiliz ya.
Arkadaşım ya, o ventten de çıktı. Sen sen bittin.
Var ya kaç impostordu bunlar? Kesin bir impostor bir de bu.
Bu benim.
Bu.
Kesin bu. Bu. Çünkü ventten de çıktı bu. Arkadaşlar az önce gözümüzün önünde ventten çıktığını gördünüz siz de. Eğer like gelirse o buz de devirme oyununu tekrar yapacağız. Onun çok beğeni gelmişti. Beğeni ama abone değil.
Abo.
Abone olmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Ve görüntülememe bakıyorum. İzlemezsiniz fark ederim. Oh my god.
Aha.
Herkes bana verdi arkadaş ya.
Bir de melek melek dolaşalım.
İmpostor değilim ya. Beni niye attın? Salak, şalak. Şalak ya. Ay daha beni de öldürüyor ya salak. Öldüm ki zaten. Öldüm ama başka bir şekilde öldüm. İnsan şekilde öleceksin. Hiç kaçırmadım ha. Ben neden duvar varmış gibi yürüyorum? Normal duvarların içinden geçemiyor böyle. Heh. Abi sistemin içine gireceğim. Bız, bız, bız. Sistemin içindeyim. Ben bitmeye başlıyorum. Bız, bız. Arkadaşlar ya ben öldüm. Ben çıkıyorum. Öldüm.
Ölen çıkar arkadaş.
Çıktım. <laughs> Letter kod diyor. Tek bir tane var. Hide and seek yapacağız şu anda. Hide and seek, hide and seek, hidden, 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 hidden. Adam geliyor gidiyor ha.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Bu, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.